Kolay gelsin. Ben de yardım edeyim size Nezahat Hanım.
Otursaydın sen abla, biz hazırlıyoruz.
Zaten hepsi hazır. Bir salata yapacağım.
Tamam, ben yaparım salatayı.
Ama siz hiç zahmet etmeseydiniz.
Ay olur mu, ne zahmeti. Hem benim de biraz kafam dağılmış olur. Hep böyle misafir gibi oturacak değilim ya.
<laughs> İyi madem.
Kartal Bey yakışıklı adam.
Peki bundan sana ne?
Yani beni hiç ilgilendirmiyor da seni ilgilendirdiği kesin.
Tekrar ediyorum, sana ne?
Çok gençsin Derya. Yani Kartal Bey gibi bir adamdan etkilenmen çok doğal. Ama neticede ablanın eski eşi. Yani bana sorarsan...
Sana bir şey sormuyorum ben.
Derya, hiç doğru değil bu yaptığın.
Peki senin yaptığın doğru mu? Oğlunu şikayet edip içeri tıktırttın. İstenmediğin bir evde babamın kuyruğu olarak geniş geniş dolaşıyorsun.
Konu ben değilim burada, sensin. Benimle ilgili kısmını birazdan yemekte öğreneceksiniz.
Neyi öğrenecekmişiz?
Sana söylemiştim büyük konuşma, senin de bir oğlun var diye. Hayat önüme çıkardı. Çünkü benim kalbim temiz.
Ne diyorsun sen ya?
Bağırma. Duyacak herkes. Sonra derdini de anlatamazsın kimseye, rezil olursun.
Beni tehdit etme. Zararlı çıkan sen olursun, ben değil.
Benlik ne varmış ki? Ayıp senin ayıbın.
Yap hadi, dene şansını. Dillere düşen ben değil, sen olursun. Sonuçta ben babamın kızıyım. Bizi bağrına basar, seni de kovar bu evden.
Bir edepsizlik mi yaptı yine?
Yok yok, hiç sorun yok. Ben salatamı yapmaya döneyim.
Alışacaklar. İnsanoğlu zamanla nelere alışmıyor ki.
Öyle tabii.
Limonla zeytinyağı vereyim.
Hı hı.
Artık sana yazmayacağım. Birbirimizin hayatını zorlaştırmayacağız demiştik. Sözümüzü tutacağım. Sen iyi ol yeter ki.
Kızlar.
Gel amca.
Kızlar müsait misiniz?
Kızlar babanız sizinle konuşmak istiyor.
O kadın bu evden gitmediği sürece bizim konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Kesinlikle katılıyorum.
Ayıp ediyorsunuz ama ya. En azından bir dinleyin adamı. Belki sizi mutlu edecek bir şey söyleyecek.
Siz de geçin oturun şöyle. Heh, tamam.
Gelin çocuklar oturun.
Yok iyi böyle.
Son zamanlarda çok kötü günler geçirdik. En kötüsünü de geride bıraktığımızı düşünmek istiyorum artık. Küslükle, dargınlıkla hiçbirimiz hiçbir yere varamayız. Ama siz, biz böyle tatsız tuzsuz devam edeceğiz diyorsanız kendiniz bilirsiniz. Huzur, hayatın insana sunduğu bir şey değildir. Onu gerçekten çok istemen gerekir. Ben en azından bundan sonra huzurlu olmayı diliyorum. Zira hepimiz çok yorgunuz. Gürültü patırtıya gerek yok. Biz Müjgan Hanım'la bir karar vermiştik biliyorsunuz. Yarın da nikah işlemlerini başlatıyoruz.
Neyin acelesi bu baba? Müjgan Hanım'ın oğlu daha yeni hapse girmedi mi? Hemen evlilik derdine mi düştünüz?
Affınıza sığınıyorum. Herkesin istediği bu değil miydi? Uzay'ın cezasını çekmesi.
Evet de siz evlenmek için neden bu kadar acele ediyorsunuz biz onu anlamıyoruz. Zamanı mı şimdi bunun?
Bence tam zamanıydı. Bundan daha iyi bir zaman düşünemiyorum ben.
Baba sen bizim tanımadığımız, bilmediğimiz kadını evimize...
Ben tanıyacağım kadar tanıdım Müjgan Hanım'ı. Arzu eden, isteyen de tanır, sever. Diyeceklerim bu kadar.
Anladım ben baba. Daha nikahı kıymadan biz sana el olmuşuz. Başka bir şey demene gerek yok.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.